Sevgili dostlar, kadın videosuna kaldığımız yerden devam edeceğiz. En son Hazreti Mevlana'nın kadın hak nurudur, o yaratılmış değildir, yaratandır sözüyle bitirmiştik sanırım. Bu çok hassas bir konu. Efendim, kadın, şuradan başlayayım. Ne diyor? Hadis, cennet annelerin ayakları altındadır. Neden cennet annelerin ayakları altındadır? Allah ruhları yarattığı zaman dedi ki ben sizi bu aleme göndereceğim. Biz de dedik ki gitmeyiz. Yani mekandan münezzeh ama anlatabilmek için söylüyorum. Ben de sizinle geleceğim dedi. O zaman gideriz. Ama Allah'ın bu aleme zat olarak inmesi mümkün değildi. Tecelliden geldi. Ve dedi ki o mecliste bizi razı etti. Çünkü Allah cebri yani zorlayıcı değildir. Ben de sizinle geleceğim. Karnınız acıkırsa doyuracağım. Hastalanırsanız başınızı bekleyeceğim. Su isterseniz su vereceğim. Kirlenseniz yıkayacağım. O alemde benim ismimi ilk olarak anne olarak bileceksiniz. Yani Allah buyuruyor ki bu alemde benim en açığa çıktığım tecelli biçimi annedir. Yani beni annede seyret ilk önce. Annelik parayla yapılacak bir iş değildir. Bunu bir erkek mantığı asla anlayamaz. Ben hatta öyle derim, teknoloji ilerlese işte taşıyıcı anne falan olsa erkekler, yani ayda 1 milyon dolar versen doğurmayacak çok erkek vardır. Ya da taşıyıcı anne olmayacak bir sürü erkek vardır. Bu başka bir duygu. Bir erkek mantığının bunu anlayamayacağı Rab vasfı. Yani diyor ki annendeki beni ıskaladıysan, seyredemediysen o tecelliyi, hayattaki pek çok şeyde zaten beni ıskalamış olacaksın. O yüzden anne hakkı önemlidir ve cennet annelerin ayakları altındadır. Bir başka konu, kadın her çocuk doğurduğunda soyut olarak kendi bedenini yok eder. O taze çocukta doğar. Aslında altını temizlediği, gece uykusuz beklediği, başında hasta olduğu zaman ya da emzirdiği kendi taze bedenidir. Ve kadın bu yüzden kendisini defalarca, defalarca, defalarca yenileyebilir. Erkeğin böyle bir şansı yoktur. Bu çok önemli bir nokta. Kadın iki kişiyi yaratır. Çocuğunu fiziksel yaratır, tohum eker. Çünkü o da bir öğretmen ya da öğrenci olacaktır. Kız çocuğuysa eğitimci olacak, erkek çocuğuysa eğitilecektir. Eşini de metafizik olarak yaratır. Yani kadın iki kişiyi yaratır. Çocuğunu fiziksel, erkeğini metafiziksel yaratır. Efendim, Din kadına nasıl bakıyor? Bu konu hakkında gerçekten o kadar çok kötü, kirlenmiş, ön yargılı bilgiler var ki bunları bir ayıklamak gerekiyor. Bununla ilgili sizlere örnekler vereceğim. Bir tanesini söylemiştim. Kadın, erkek peygamber neden gelmiyor? Mesela İslam hukukunda kadın şahitlikte yarım sayılır. Yarımdır. Ayet-i kerimede diyor ki biz bu konuda hanımlara bir yardımcı verdik. Yani iki kadın olsun. Valla bazen diyorum Allah'ım keşke erkeklere de bir yardımcı verseydin. Çünkü bu alemde şahitlik gerektirecek ki çoğu pis iştir bunların. Yani erkeklerin sebep olduğu durumlardır. Bu şahitlikte kadını korur Allah. Olaya girmesini zorlaştırır. Der ki bu işi erkekler, avcılar yaptı, onlar temizlesin. Sen başka bir görevi ifa et. Yani bu olaya girme, olayı kökten halledecek o mürşitlik görevini yap. Eğit bunları ki bu olaylar, şahitlik gerektirecek olaylar azalsın. Sen burada boşuna vakit geçirme, kaybetme. Sen olayı kökten çöz. Donanım kazan bunun için. Avcıları eğitmek için donanım kazan. Yoksa orada kadının eksik olduğu için değil. Ona verilen artı bir değeri gösterir, pis işlere sokmaz onu. İki, mesela en çok eleştirilen şeylerden bir tanesi de şudur kadın hakkında: mirastan az almaları. İşte erkek kardeş iki alır, kız kardeş bir alır. Bu neden böyledir? Şimdi anlatabilmek için söylüyorum, af diliyorum dinleyicilerimizden. İslam kadını 1400 yıl önce kaskolamıştır. Şimdi ben arabamı her sene kasko yaptırıyorum. Boş bir sürü para gidiyor. Ve para boşuna gidiyor. Bir şey de olmuyor, kaza da olmuyor. Ama neden yapıyorum ben bunu? Ya olursa. Ya olursa. Şimdi avcılardan kim var? Baba var. Ama yaşı ilerlemiş, ölecek. İkinci avcılardan kim var? Eş. Geçinip geçinemeyeceği belli değil. İşte beraber bir hayat yürüyebilecek mi, yürüyemeyecek mi, boşanacak mı o da belli değil. Kim var? Erkek kardeş. Bir kan bağı olan avcı. Der ki sen iki al, sen bir al. Ama ileride kız kardeşinin başına bir iş gelirse, Aldığın parayı iade edip ona bakmak zorundasın. Yani o sigorta parayı ona iade eder. Nasıl bir evde oturuyorsa oturacak, nasıl bir arabaya biniyorsa binecek. İşte efendim neden? Çünkü kadının oradaki görevine o eğitimci vasfıyla donanım kazanıp efendim varoluşunu gerçekleştirmek. Yani o Rab vasfı, Rab sıfatı. Hatta şöyle bir şey vardır. Biz tabii tabirleri mahvettiğimiz için şeriat deyince hepimiz böyle öcü diyoruz. Zekat deyince efendim zenginin elinin artığı gibi görüyoruz. Hani sosyal yardımlaşma fonu desen kimse zekata bir şey demeyecek. Herkes bağışta bulunacak ya da göstere göstere yapacak. Bunu da yaptım diye. Kız kardeşi zor durumdayken zekat bile başkasına veremez. O kadar onu kıskaca alır yani. O kız kardeşinin ekonomik durumu, gelir seviyesi yükselmeden bir o şeyi iade edecek ona. Efendim yükümlüdür onunla, bakmakla yükümlüdür ve efendim onun hayat seviyesini belli bir noktaya getirmek zorundadır. Bu da nedir? 1400 yıl önce kasko yapmıştır. Peki din, İslam kadına başka ne alan açar? Mesela kadın çamaşır, bulaşık, yemek yapmak zorunda değildir. Bu sadece kadının işi değildir yani dinimizde. Kadın doğurduğu çocuğu emzirmek zorunda değildir. Eğer kocasının hali vakti yerindeyse der ki süt annesi bul çünkü benim eğitim yarım kalacak, güzelliğim bozulacak der. Misal atıyorum yani. Kocasının anne babasına bakmak zorunda değildir. Kendi anne babasına bakmak zorundadır ama kocasının anne babasına bakmak zorunda değildir. Efendim, bütün bunları işte muayyen günlerinde, regil dönemlerinde efendim ibadet etmek zorunda değildir. Değildir. Peki İslam kadına bu kadar alanı niye açıyor? Yani kadın düşünmeli. Bir şeyden muaf olmuş. Bu benim eksikliğim değil aslında. Bana bir görev verilmiş. İşte şahitlikten tut, mirastan tut, bütün bunlar, mürşitlik, peygamberlik. Neden, neden, neden Allah bana bu kadar bir alan açmış? Ne için? O doğal mürşitlik görevini yapması için. Ve kadın bu açılan alanda kendisini yetiştirecek, donanım kazanacak şeyler edinebilmesi için. Ne demiştik? Bir erkeği kim eğitir? Donanımlı bir kadın. Tam kadın gibi olan bir kadın eğitir demiştik. Üstadım öyle derdi. Karı koca muhabbetle el ele tutuşsalar, ağaçtan yaprakların döküldüğü gibi günahları dökülür derdi. Yani bırakın kucaklaşmayı muhabbetle, sadece el ele tutuşsalar. Çünkü orada eğitmen iyidir, öğretmen eğitilen iyidir. Anlatabildim mi? Eğitmen iyi, eğitilen iyi. Başka bir söz gene üstadlardan duyduğumuz bizim.
Allah'la aranızın iyi olmasını istiyorsanız ilk önce eşinizle aranız iyi olacak. O muhabbetten Muhammed doğacak derlerdi. Ama dünkü Muhammed değil, Resul olan Muhammed değil. Muhammed ahlakına bürünmüş, efendim onun huyuyla huylanmış nezakette, edepte, insan ilişkilerinde, ticarette, sanatta, her şeyde. Çünkü güzel tohumlar güzel toprakta yetişir. Kavgada, gürültüde, travma diyoruz şimdi mesela. Orada yetişen tohumda efendim ne olur? Ona göre olur. Bu konuyla ilgili bir hadisi şerif var mesela. Ben diyorum ki eğer hanımlar Hazreti Peygamber Efendimiz Efendimizin şu hadisini idrak etseler ve yaşasalar varoluşlarını gerçekleştirirler. Kısacık bir hadis. Ama Hazreti Peygamber'in sözleri o kadar basit ve sıradan anlaşılıyor ki artık bir iki cümlelik bir hadis bile geçiştiriliveriyor. Aslında o peygamberlerin ve velilerin, özellikle peygamberlerin sözlerini hani bazen böyle arkeologlar fırçayla kazı yaparlar ya, o sözlerin altını öyle incelemek lazım ne manaya geldiğini. Şimdi konu konuya geçiyor da bir söz daha var. Mesela İslam ümmeti bu kadar niye geri kalmış? Basit bir hadis var. İlim Çin'de olsa bile gidin alın diyor. Şimdi bakıyoruz Çin'de dini ilim yok. Hadis, fıkıh, kelam ilmi yok. Dinde ne var? İşte matematik var, fizik var, savaş sanatları var o dönemde değil mi? Özellikle savaş sanatlarında çok iyi. Yani Çin'e gönderiyor insanları. Tabii bu bir sembolizm adı altında anlatılıyor ama Çin'de dini ilim yok. Ne var? Müsbet ilim var. Yani müsbet ilim o kadar uzakta olsa bile matematik, kimya, işte astronomi neyse savaş sanatları gidin alın. Müsbet ilimleri alın. Yani ilim Çin'de bile olsa gidin alın sözü dini ilimlerden ziyade o zaman derdi ki Mısır'a gidin. Sonradan Mısır Müslüman olacak, El-Ezher'e işaret ediyor gibi bir şey olur. Çin'e gidin diyor. Doğuya gidin. O kadar uzak bile olsa. Yani bunu bir örnek olsun diye söyledim. Hazreti Peygamber'in hadisleri, velilerin sözleri arkeolog fırçasıyla temizlenmeli. Mana ne diyor diyor. Bir hadis var Hazreti Peygamber'in, basit kısaca şöyle söylüyor. Ey Ayşe, beni neşelendir. Şimdi bu hadise bakanlar diyor ki Hazreti Ayşe genç, peygamber orta yaşlı veya yaşlıca herhalde diyor bunun %90'ı cinsellik olmalı. Ben de diyorum ki bu sözü söyleyenle herhalde sizin kafanızda cinsellik %90 oranında olmalı. Cinsellik var tabii ki hayatın bir gerçeği. %5, 10 belki daha fazlası yok ama Hazreti Peygamber diyor ki o hadiste aslında. Ey Ayşe, ben bir sürü mucize gösterdim. İşte anlatılır. Ayı ikiye böldü peygamber. Efendim miraca çıktı. Efendim Dini tebliğ ettim amcalarıma, akrabalarıma. Kimse onlardan inanan olmadı. Hicret ettim. İşte Taif'te ayaklarımı taşladılar. Efendim tecrit uyguladılar bana. Parantez içinde söylüyorum bunu, kendisi için değil ama arkadan gelecek erkek ve kadınlara bir öğreti vermek istiyor. Ey Ayşe, yoruldum. Bana evimden haber ver. Çünkü sen daha yakınsın. Evet, eğer bugün kadınlar bu hadisi şerifi anladıkları an varoluşlarını gerçekleştirirler. Şimdi Uzak Doğu'da o konulara çok girmek istemiyorum ama ben Osho okullarında da yaşadım uzun dönem. Mesela tantra meselesi vardır. Dişil enerjiyi ilahi enerjiye çevirme metotları. Yani bu hadise şöyle baktığın zaman aslında o tantranın da edebiyle olan tantranın, çünkü eş noktası var orada. O edepli yere oturan o tantranın da çerçevesini çizmiş olur. Yani bakın bu duruma, İslam, din, peygamberler ve İslam velileri özellikle bu konuda hiçbir açık kapı bırakmamışlardır. Ey Ayşe, beni neşelendir. Şimdi Hazreti Peygamber'in mesela kadınlarla olan şeyleri de çok ilginçtir. Biliyorsunuz cahiliye döneminde kızlar diri diri gömülüyordu toprağa. Bir ar şeyi sayılıyordu, eziklik sayılıyordu kız çocuğu. Hazreti Peygamber kızı Fatıma her geldiğinde ayağa kalkıyor. Her geldiğinde. Yani kız çocuğunu oradan almış, peygamberin hürmet edip ayağa kalktığı bir konuma getirmiş. Bu ne demek biliyor musunuz sevgili canlar? İstikbaliniz hanımlardadır. Geleceğiniz hanımlardadır. Eğer bir toplumda güzellik varsa bu kadının eseridir. Eğer bir toplumda bir kötülük varsa bu da kadının eseridir. Ama kadın ne yapmış? Kadınlığını bırakmış. Şimdi ben bu son dönemde şeye bakıyorum. Bu İtalya'da da kaldığım için bir müddet İtalyan modacılarının bu yılki tasarımlarına bakıyorum mesela. Kadınlara böyle daha dişil kıyafetler oluşturmaya başlamışlar. Yani böyle etekler, böyle şeyler, bellerine saldıkları kuşaklar, öyle böyle pantolonlu ceketli değil de daha çok dişil ve çok açık kıyafetler de değil tasarlanan. Diyorum ki bence Batı bunu yavaş yavaş anlamaya başladı. Ve o kadına, kadın bedeninin o gizemini ve mahremiyetini iade etti. Burada şunu söylemek istemiyorum sevgili dostlar. İşte çok açık gezdi ya da çarşafla, hiç tövbe haşa. Böyle bir ne yargılamam olabilir, ne bir tarafım olabilir. Ama şu var.
Şu anda evlilikler gerçekten çok azaldı. Beraber yaşamalar ki beraber yaşama demek daha çok fizik beden üzerindedir. Yani evlenmek başka bir şeydir, aile olmak başka bir şeydir diye her zaman söylüyorum. Gidersiniz nikah memuru sizi bir saatte evlendirir ama aile olmak başka bir şey. Bir de kadın bedeni o kadar çok sergilenir hale geldi ki, kıyafetler o kadar açık ki, dediğim gibi parantez işte tövbe haşa haddim değildir yani. Ama her taraf, bütün erkekler artık göbek görüyor. Her taraf kadın göbeği. Yani affedersiniz masanın üstünde bir sürü baklava yığılmış ve baklavanın bir gizemi, bir estetiği kalmamış. Kimse dönüp bakmıyor ya da bakarsa da çok affedersiniz tamamen et ve kemik gibi bakıyor. Bir kadın gibi göremiyor onu. Yani burada kadın bedeni bir mahremiyeti, gizemi veya erkek zihninde uyandırdığı bir merak, cinsellik noktasında başlıyor bu tabii. Sonra normal aşk, sonra da ilahi aşka doğru çevriliyor. Bu kalmadı. Yani erkek bakıyor, erkek diyor yani, bu da erkek. Yani benimle aynı işi görüyor, erkekler arasında savaşıyor, güçlü, bakıyor tamam diyor, ben bir erkekle niye evleneyim ki? Bu sefer erkek ne yapıyor? Kendi içindeki kadını yaratıyor. Ve evlilikler gitgide, gitgide, gitgide daha az hale gelmeye başladı. Çünkü iki taraf da kendi orijinalliğinin dışına çıktı. Ama burada ön planda olan, mürşid olan kim? Kadın. Erkeğin rolü yok mu? Erkek, yaratıcı erkeğin elini kolunu bağlar. Der ki sen iyi öğrenci olacaksın, bitti. Çünkü senin beden tarafın toprak alemine ait. Kadın gökyüzü olduğu için ve ruh ölümsüz olduğu için seni alıp oradan alacak olan kadın. Bir, Allah ne der? Kadınlar benim size emanetim. Bitti. İyi davranacaksınız. İşte çok konuşuyor falan ya onu istiyor. Hayır. Orada şu açıklama yok. Benim emanetim Allah, iyi davranacaksınız. Bitti. Bunun Türkçesi şudur. İyi öğrenci ol. Hazreti Peygamber başka yerden daha bağlar erkeğin elini. Der ki eğer eşlerinize kötü davranırsanız bu davanın takipçisi benim der. Yani öyle bir mahkeme düşünün ki davacısı ve takipçisi Hazreti Peygamber. Gidin kendinizi nereden atacaksanız atın. Erkeklere söylüyorum, bu davayı kazanma şansınız yok. Kadın Tanrı nuru, Tanrı emaneti ve bizlerin mürşitleridir. Yani hiçbir şekilde hani <laughs> bir söz vardır ya, her başarılı erkeğin arkasında bir kadın vardır diye. Yani çok konuşuyor olabilir, kadındırdır olabilir, bir şey olur, o olur, bu olur. Sabredeceksin. Sabredeceksin.
İşte söylemiştim, büyüklerin hanımları niye çetrefil olur? Bir videoda anlatmıştım, hangisinde olduğunu hatırlamıyorum ama o teorisel gökyüzünü yeryüzüne indirmek için onların eşleri bir eksi bir rol model olurlar da öğrencilerine o durumu anlatabilmek için demiştim. Çünkü ikisi de artı olsa <clears throat> prizi fişe taktığın zaman elektrik yanmaz. Biri eksi olacak, biri ondan, biri ondan öğrenecek. Bir de evliliklerde şöyle bir durum var sevgili dostlar. Biraz da ondan bahsedeyim. Bu konu biraz uzamış olabilir ama evlilik beraber yürüme sanatıdır. Evlenince aşk biter ama en az aşk kadar güzel değerler vardır. Bir, omuzunu başını yaslayacağım bir omuz. Ya da dünyanın hengamesinden, kavgasından ki evine geldiğin zaman sığınılacak bir liman. Hayatı beraber öğrenme, cinselliği, para kazanmayı, yokluğu, varlığı, paylaşmak. Anlatabildim mi? Bunların hepsi en az aşk kadar güzel şeyler. Aşkın adı var, kendisi yok maalesef şu anda. Yani tamamen bir WhatsApp aşkı, illüzyon bir aşk yaşanıyor. Onu da anlattım sanırım. Şu andaki aşklar aşka aşık diye. Aşk değil de aşka aşık olunan bir aşk yaşanıyor. Şunu da söyleyeyim, çok fazla uzatmayacağım. Kadınla erkek evlendikleri zaman bir yerden başlarlar sevgili canlar şöyle. Sivri uçlarını sevgi nötr eder. Veya cinsellik nötr eder ya da başka bir şey nötr eder. Fakat hayat cari olduğu için, aktığı için bunlardan bir tanesi şöyle zaman içerisinde biraz öne geçmiş gibi olur, biri arkada kalmış gibi olur. Yani şu önde olan öne geçişini her zaman bu arkadakine borçlu olduğunu bilmeli. Şimdi benim eşim, ben 50'ye yakın ülke gördüm. Belki eşimin hayatı benim valizimi hazırlamakla geçti. Ve işte diyordum bir ay bir yere gideceğim, her şey tamam. Diyorum ki ben eğer eşimin valizini hazırlamış olsaydım şu anda bu videoları çeken o olurdu. Ben olmazdım, eşim olurdu. Önde olan her zaman önde gibi görünen diyeyim olandan ziyade önde oluşunu buna borçludur. Arkada kalana. Bunu asla unutmayacak. Çünkü hayat akıp gidiyor. Ama diyelim ki erkek kadını 3 sene taşıdı. Ama hayat öyle bir sürpriz daha hazırlar. Hastalığı olur, sağlığı olur, iflası olur, şunu olur, bunu olur. Bir bakarsın kadın öne geçer, erkek arkada kalır, kadın da onu 5 sene taşır. Bu uzun soluklu bir yolculuk. Ne dedim? Beraber yürüme sanatı. Sonra hayat bir sürpriz, böyle böyle en sonunda bu yolculuğa devam edilir. Şimdi bir şeyler olduğu zaman hemen atılıp yenisi alınıyor. Hayır, önceden tamir edilirdi. Önceden tamir edilir. Yani kavgalar olabilir, ne bileyim işte mutluluklar paylaşılabilir. Ama her zaman şunu söylerim, evlilik gençlikten ziyade yaşlılıkta lazım.
Kadından evliliğe geldik ama konu konuyu açıyor. Evde bir nefes, bir ses lazım. Hatta kavga etmek için bile birine ihtiyaç var. Yoksa yemek yaparsın bir tadı olmaz, kitap okursun bir film seyredersin, adeta duvarlarla konuşur insan. Ben tır şoförlüğü yaptım uzun dönem, yalnızlığın ne olduğunu bilirim. Hayatım 11 sene bir teneke kutunun içinde geçti. Yani yalnızlığı iyi bilirim. Tarla fareleriyle konuşursun. Gökyüzüyle, yıldızla konuşursun. Ama her zaman aradığım bir insan sesidir. Bu kadın içinde, erkek içinde en güzel olan ses kendi eşinin sesi. Efendim, konuyu açtı. Belki biraz uzadı. O yüzden sizin affınıza sığınıyorum. Ama son söz şunu söyleyeyim. Kadınlar lütfen o kadınlık enstrümanlarını tekrar üstlerine geri alsınlar. Kadın gibi yaşasınlar. Bir şey aklıma geldi. Şimdi diyorlar ki hanımlar bana en çok sorulan, yani bu erkekleri eğitmek şu anda çok zor. Evet, gerçekten çok zor. Yani sizden önceki nesil tamamen bir odun ya da bir kaya parçası koydu sizin önünüze. Yani onlar da donanımlı olup şöyle biraz çekişle birkaç çekiş darbesi yapıp kaşını gözünü biraz ortaya çıkarmış olsaydı belki birkaç çekiş darbesiydi de siz de bu işi kolayca yapabilecektiniz ama bir neslin elini taşın altına koyup bunu denemesi lazım. Yani kadın olmayı her haliyle. Kadın nedir? Delidir bazen, bazen çocuk, bazen anne, bazen bir Rab, bir sevgili. Kadın her boyaya girebilen bir varlık. Anlatabildim mi? O yüzden lütfen kadınlar kendi güçlerinin farkına varsınlar. Kadın erkekten güçlüdür. Erkeğin ki sadece kas gücü vardır. Mesela Büyük İskender, Napolyon, efendim hayatları kan dökmekle geçen insanlar. Kan dökme deyince onu da söyleyeyim. Kadınlar yaşatmak için kan döker. Erkek öldürmek için. Arasındaki fark budur. Regil kanını kadın yaşatmak içindir. Ama erkek ne yapar? Öldürmek için kan döker. O Napolyon ya da İskender bir çocuk da doğursa acıya dayanamaz, ölür. Ama kadın güçlüdür. 3, 5 kaç tane çocuk dayanır ona. Fakat kadın bu gücünü nerede kullanacağını bilemez. Söylediğim gibi erkek aslanla sahrada savaşmak için kullanırsa bu gücünü kaybeder. Nerede kullanacak dedim kadın gücünü? Sirkte kullanacak. Yani onu oraya alıp gelecek ve onu orada eğitecek. Şimdi bir uzun yıllar önce Japonya'ya gitmiştim. Bitireceğim dedik, bitiremedik hala. İnşaatlarda çalışıyorlar. Kadınlar ve erkekler böyle küçük boyları zaten Japonların. Bir de beyaz bol elbise giydirmişler.
Kadınlar da erkekler de böyle çimento torbası taşıyor. İşte 30-40 kilo hiç ayırmamışlar. Eşit ya ikisi. İnanın şöyle bağdaş kurdum, oturdum, o inşaatta çalışanları seyrettim. Allah'ım dedim, bu işi kadınlar yapmamalı. Bu iş avcıların işi. Yani kadının ne işi var inşaatta efendim çimento taşımada? O daha ruhuna hoş gelen işler yapmalı. Ve kadın gerçekten her işi yapmamalı. O efendim algoritma isteyen, ne bileyim erkeklerle savaşacağı böyle bir satranç tahtası gibi, bir satranç gibi olan işleri yapmamalı. Ruhunu besleyen işler yapmalı diyelim. Evet, bitiriyorum, bitiriyorum derken bu sefer gerçekten bitiriyorum sevgili dostlar. Bu konu çok uzun bir konu. Belki başka zaman bu konuyla ilgili bir şeyler daha söyleyebiliriz. Efendim, hepinizi sevgiyle, muhabbetle kucaklıyorum ve hu diyorum. Hu.